Merhaba sevgili takipçilerim, Dönüşüm Atölyem YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere kolay bir örgü modeliyle geldim. Öncelikle kanalıma abone değilseniz sağ alt köşeden abone olup kanalıma destek olursanız çok sevinirim. Çok kolay bir örgü modeliyle geldim. Elimde 3 farklı renkte ipim var. Tek renkten öreceğiz arkadaşlar. Tabi isterseniz farklı farklı olur ama ben size modelimi tek renkten çıkartacağım. Toplamda 66, 67, 68 tane zincir çekeceğiz arkadaşlar. 68 tane zincirimizi çekerek örgümüze başlayacağım. Arkadaşlar ben zincirlerimi çektim. Şöyle göstereyim. Toplamda 68 adet zincir çektim. Bu iki tanesini artı 2 olarak düşünün. 66 artı 2 çift sayı olarak ördüm. Ama ben ölçerek yaptım. Elimde de 2.20 milim tığım var. Numarasına bakmayın. Her markanın numarası farklı olur. Milimine bakın. 2.20 milim. Tığıma doladım. Geriye doğru 3. zincirimin içerisine şu şekilde batıp ikili trabzan gerçekleştiriyorum. Örgüm çok kolay arkadaşlar. İkili trabzanlardan oluşuyor. Tığıma doladım. Bir sonraki ilmeğimin içerisine gittim. Buraya da ikili trabzan yaptım. Sıra sonuna kadar hep aynısını tekrar ediyoruz. İkili trabzan yapıyoruz. Çok kolay bir örgü modeli. Örgü, kartlık, cüzdan yapacağız. İp haricinde hiçbir şeye ihtiyacınız yok arkadaşlar. Elimizdeki ipleri değerlendirebileceğimiz harika bir örgü modeli. Benim elimde Nako pırlanta ipim var. Nako pırlanta olmasının sebebi de elimde çok fazla var. İplerimi değerlendirmek istedim. Bunları değerlendirirken de sizlerle de paylaşmak istedim. Bu şekilde sıra sonuna kadar ikili trabzan yaparak örgümüzü tamamlayacağız. Birinci sıramı tamamladım bu şekilde. Dediğim gibi çok fazla gevşek örmeyin arkadaşlar. Çok da sıkı örmeyin. Tığınızı ince olmasına dikkat edin. İpinizin de çok fazla kalın olmaması gerekiyor. Şimdi 2 adet zincir çekerek dönüş yapıyorum. Tığıma doluyorum. Tekrardan batıyorum. Modelim hep bu şekilde oluyor. İkili trabzan yaparak devam ediyoruz. Çok kolay bir örgü modeli. Çok güzel minik bir kartlık, cüzdanlık yapıyoruz. Böyle elinize hemen alıp çıkabileceğiniz tarzda küçücük yapıp çantalarınızın hepsine sığdırabilirsiniz. Kolay olan örgüleri seviyorum. Herkes rahatlıkla örebiliyor. Dediğim gibi bu sıramı da ikili trabzan yaparak devam ettireceğim. Birkaç sıra daha öreceğim. Dönüşlerimiz aynı. İki zincirle dönüyorum. Bir sonrakine batarak dönüyorum. Ve sıra sonuna kadar devam ediyorum. Birkaç sıra daha devam edip farklı bir yere geçiş yapacağız. Kısaltacağız modelimizi.
Zaten daha sonra da o kısımdan da birkaç sıra örüp dikme aşamasına geçeceğiz. Çok kolay, dizi izlerken kendinize veya çevrenizdeki arkadaşlarımıza bir çırpıda örüp bitireceğiniz minik bir cüzdan hediye edebilirsiniz. Hem onlar mutlu olur hem de siz de sevinirsiniz arkadaşlarınızı mutlu ettiğiniz için. Bu şekilde devam edelim. Evet arkadaşlar, ben istediğim boyutlara gelinceye kadar ölçtüm. Hangi boyut derseniz ben bir kimlik kartı koydum. Kartlık olarak kullanacağım çantama atmak için. Hemen sayalım. Şu şekilde tutayım. Buradan daha rahat. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 sıra ikili trabzan yaptım. 13. sıraya geçerken 2 adet zincir çektim ve hemen geri dönüyorum. İlk başladığımızda ne kadar yapmıştık? 66 artı 2 olarak trabzan yapmıştık. 66'yı 3'e bölüyorum. 22 adet ikili trabzan yapacağım. Tığıma doladım. Batıyorum. Toplam 22 tane. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 22'ye tamamlayalım. 22. trabzanımı da tamamladım. Şu şekilde yakından göstereyim. Tekrardan 1, 2 zincir çektim. Örgüme devam etmiyorum. Arkayı dönüyorum ve buradan tekrardan 22 tane örmeye devam edeceğim. Birkaç sıra, ortalama toplam 4 ya da 5 sıra daha öreceğim. Ben ölçerek yapacağım ve o şekilde sizlerle de paylaşacağım. Çok kolay bir örgü modeli. Çok severek öreceksiniz. Böyle TV karşısında bir dizinizi bitirirken bunu da örün. Ünlü mağazalar artık biliyorsunuz ki el örgüsü yapıp satıyorlar. Yani fabrikasyon veya el örgüsü. Biz bunu diyelim ki 200 liraya veya varsayıyorum bir ipin fiyatı 20 lira. 20 liraya mal ederken hatta bir ipten birkaç adet çıkıyor. 20 liraya birkaç tane örerken onlar tanesini 350-400 liradan başlayacak şekilde satıyorlar. Bunlar da en az fiyatları. Dediğim gibi 20 liralık bir ipten 3 adet en az çıkar. Alın, arkadaşlarınıza hediye edin. İsterseniz de satın arkadaşlar. Bazı uygulamalar var. Bu uygulamalar yoluyla satabilirsiniz.
Bu uygulamalara yükleyin. Hem evinize katkı sağlayın hem de cebinize veya arkadaşlarınızı sevindirin. Evet arkadaşlar, toplam 5 sıra 22 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5. 5 sıra yaptıktan sonra farklı bir renkli ipe geçerek bir desen oluşturacağım. Farklı bir ipe geçmenize gerek yok. İsterseniz deseni de yapmanıza gerek yok. Ama ben biraz desenim belli olsun istediğim için bir ton açık toz pembemsi bir ipim vardı da gül kurusu. Ona geçtim. Tekrardan 1, 2 adet zincir çekiyorum. Ben bu ipimi biraz kısa kestim. Daha sonra onu oradan bağlayarak içeriden dolandıracağım. Tığıma doladım. Burası önemli. 1, 2 tane bırakıyorum. 2 boşluk bıraktım. Üçüncüye battım. Çıktım. Yine ikili trabzan oluşturacağım. Tekrar aynı yere battım. Çıktım. Aynı yere bu şekilde toplamda 6 tane yapacağım. 3 yaptım. 4, 5 ve 6. 6.yı yaptım. Şimdi tığıma dolamıyorum. Arada bir sık iğne yeri bırakıyorum. İkinciye bir adet sık iğne yapıyorum. Arada bir boşluk bırakıyorum. Tığıma doluyorum şimdi. Bir tane bıraktım. Diğerine batıyorum. Burada da toplamda 6 tane ikili trabzan yapacağız. Yani bu sıramız bu şekilde devam edecek. Zaten bitti. Artık dikme işlemine geçeceğiz. Dikmeyi de tığla örerek tamamlayacağım. Sizler isterseniz dikebilirsiniz. 1, 2, 3, 4. Ama ben tığla yapacağım. Bu da 6 oldu ama sayalım. 3, 6. Ne yapıyorum? Bir boşluk bırakıyorum. Bir sonrakine gidip sık iğne yapıyorum. Arada bir boşluk bıraktım. Bir sonrakine gidip yine ikili trabzan yapacağım. Modelimiz bu kadar. Çok basit ilerliyor. Şimdi ben bu sırayı da tamamlayacağım ve sizlere dikme işlemini göstereceğim. Evet arkadaşlar, ben bu kısmını da tamamladım şu şekilde. Siz istediğiniz gibi farklı desenler de yapabilirsiniz. İsterseniz yapmayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Şimdi 22, 22, 22 olarak da ilkini katlıyorum. Ben ölçtüm. İkincisini de katlıyorum. Şu şekilde. Ve ben tam olarak şu kısımdan dikmeye başlayacağım. Örerek dikmeye başlayacağım. Nasıl mı? Hemen diğer ipimi alıyorum elime.
Şöyle göstereyim. Arkasını çeviriyorum. Tam eşit yaptım bakın. Şu sırada başlamıştık. Şu sırada buradan gittim. Tığımı şu şekilde geçirdim. İpimi aldım. Şöyle elime sabitliyorum. Sık iğne. Boşluklarımı sık iğne yaparak ilerleyeceğim. Batıyorum. Bence dikmektense bu daha iyi. Daha şık duruyor kenarları. Düzgün duruyor. Örerek gitmek. Çünkü bazen dikerken yamuk yumuk <laughs> dikebiliyoruz. Çok profesyonel değilsek ki ben dikme işlemini çok fazla seven bir insan değilim. Dikiş makinesi almayı düşünüyorum. Tavsiye ettiğiniz markalar varsa eğer aşağıda yorumlara yazarsanız çok sevinirim. Biraz da dikelim. Güzel dikişler yapabiliriz. Tabii bu kumaş değil. Örgülerimizi dikelim. Bizi birazcık kurtarsın. Tabii ilerletirsek kendimizi onu da yaparız. Şimdi bu şekilde sık iğne yöntemiyle aşağıya kadar dikmeye ya da örmeye devam edeceğim. Hemen bir tane daha yapayım, anlatayım size. Şimdi bu kısmı ördükten sonra buranın bu şekilde çıktığını şey yapmayın. Böyle iteceğiz örerken, eşitleyerek örerek ilerleyeceğiz. Buradan bu şekilde gideceğiz. Buraya çift batan arkadaşlar ki dönerken burası büzüşmesin. Artık işlemimiz bitti. Buradan buraya kadar örüp örgümüzü tamamlayalım. Evet arkadaşlar, ben cüzdanımı dikme işlemini tamamladım ve artık cüzdanımızda sona geldik. Bütün köşelerini diktim. Çünkü diğer köşesini dikmeseydim hoş durmayacaktı. Bir tarafı dikişli, bir tarafı oval olarak gelecekti. Bir tek içerisine çıt çıt dikmem gerekiyor. Elimde şu anda çıt çıt olmadığı için dikemedim. Onu da hemen yarın alıp tamamlayacağım. Ama ben dayanamadım. Sizlerle de paylaşmak istedim. Hemen içerisini açalım. Burada da 2 adet gözümüz var. Ben hemen buraya kartımı koydum. Böyle biraz zor girip çıkıyor ama böyle olması bizim için daha iyi. Çünkü eğer daha gevşek olursa içerisinden kartlarımızın düşme riski çok fazla. Buraya da paramı koydum. Bu şekilde hemen cebime atıp hafif bir şekilde cebime veya minik bir çantama koyabilirim. Büyük bir cüzdan taşımayan arkadaşlar için çok güzel ve örgü. Dediğim gibi bazı markalar çok pahalıya satıyor bu tarz şeyleri. Sizler de örerek hanemize katkı sağlayabilir. Sevdiklerimizi örerek onları sevindirebiliriz. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz sağ alt köşeden abone olup beni takip ederseniz çok sevinirim. Bildirimlerimi açarsanız eğer bir sonraki YouTube videomdan kolaylıkla haberdar olacaksınız. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki YouTube videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.